Aksaray'da yaşayan yirmi altı yaşındaki genç evli bir kadınla ilişki yaşıyordu. O kadınla son buluşması ölümle bitti. Kadının evinde kocasına yakalanınca yatak odasındaki balkondan aşağı atlayıp can verdi.
Nabız var ya.
İlişki yaşadığı kadının yatak odasında kocasına yakalandı. Dördüncü kattan atlayıp hayatını kaybetti.
Nefes almıyor sanki.
Aksaray'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Mikail Özkulluk, sosyal medya üzerinden tanıştığı otuz altı yaşındaki kadınla bir süredir birlikteydi. O gece de kadının evine gitti. İddiaya göre kocası kapıyı çaldığında Özkulluk yatak odasındaydı.
Sırtında var şurada.
Kadının eşi eve girince panikleyen genç yarı çıplak bir şekilde yatak odasındaki balkondan su borularına tutunup kaçmak istedi, yere çakıldı.
Nabız var ya.
İddiaya göre yaralı halde kalkıp yola kadar çıktı ama orada yığılıp kaldı. Hızla hastaneye kaldırılan genç kurtarılamadı. Ev sahibi karı koca gözaltına alındı. Çift ifade sonrası serbest kalırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.